Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kahvaltılık tarifim var. Sizlere hemen malzemelerimi göstereyim. Sonra da yapım aşamasına geçelim. 2 tane büyükçe patatesim var. Şöyle 3-4 tane kadar yeşil soğanım, bir tutam maydanozum, 2 tane biber, bir tane de kırmızı biber, kapya biberim yoktu. Şöyle evde olan tabakta kalmış peynirlerimizi de değerlendirebiliriz. 4 tane yumurta, bir tatlı kaşığı karabiber, pul biber ve tuz, 1 bardak süt, 1 bardak da sıvı yağımız var. Bir tane kabartma tozum, bu da üzeri için kaşar peynir rendeledim. 3 bardak da unumuz var. Şimdi hemen yeşilliklerimizi doğrayarak yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yeşilliklerimi ince ince doğradım. Biberimi de aynı şekilde. Patatesimi de küçük küçük küp şeklinde doğradım. Sizler isterseniz rendeyle de yapabilirsiniz. Hemen üzerine yumurtalarımızı kırıyoruz. Şöyle beyaz peynirimi de koyuyorum. Hemen üzerine sütü ve yağı da döküyorum. Şöyle bir hafifçe bir karıştıralım. Baharatlarımı da döküyorum. Şöyle bir karıştıralım. Unumuzu eklemeye başlayalım. Çok basit, evde olan malzemelerle içine sucuk, sosis, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu ve 3 bardak unumu da ekliyorum yavaş yavaş. Çocukların beslenmesine de çok uygun bir tarif. Yapmak isterseniz. Şöyle unumun hepsini döküp karıştıracağım.
Güzel karıştırdıktan sonra şimdi de tepsime döküyorum. Yağlı kağıdımın üzerine biraz da yağ sürdüm arkadaşlar. Çıkarken biraz kolay çıksın diye. Bu tarif biraz zor çıkabilir, yapışmasın diye. Şöyle kaşık yardımıyla serpelim, serelim güzelce. Rendelemiş olduğum kaşarımı da üzerine böyle seriyorum. Şimdi ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltılık çöreğimi çıkardım. Şöyle o kadar güzel gözüküyor ki mis gibi de kokuyor. Şimdi hemen kesiyorum. Biraz daha sıcak aslında ama sırf sizlere göstermek için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.